Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, anketimizi yaptık. Dedik ki arkadaşlar bundan sonraki kalan süre içerisinde size ne lazım? Ne lazımsa söyleyin, Selim hocanız onları yapacak size dedik. İstediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar bu videonun yorumlarına lütfen istediklerinizi yazın. En çok gelenlerden bir tanesi arkadaşlar, hocam birazcık farklı sorular, bize böyle ekstra yorum gerektiren sorular, bize farklı farklı bakış açısı kazandıran sorular demiştiniz. Böyle bir seriye başlamıştık arkadaşlar. Ekstra yorum isteyen sorular serisi. Selim hocanız her gün bir tane böyle bir soru yeni yazacağım arkadaşlar. Soruları yazacağım. Bir tane her gün böyle bir tane soru atmaya çalışacağım size. Çok farklı bakış açıları kazandıracağız. Böyle aa böyle miymiş dedirtecek şeyler çözeceğiz. Lütfen lütfen bu seriyi mutlaka takip edin. Şimdi bu konularda olmasanız bile sınava yakın bir zamanın içerisinde bu seriyi şöyle güzel bir şekilde dinleyin. Güzel bir şekilde takip edin. A Y T matematik ve T Y T matematik için güzelce denemelerimizi çözdük. Denemelerimizi bitirdik. Bitirdik ne demek ya? Artı yirmi iki net öğren de gel dedik. otuz tane denememizi çözdük. Bu denemeleri çözmeden sınava girmeyin dedik arkadaşlar. Belki sınavdan bir ay önce, belki şimdi günde bir deneme bir deneme çözerek bu denemeleri çözeceksiniz. T Y T'nin ilk on iki sorusunu ve A Y T'nin ilk on sorusunda böyle çok farklı sorular, bakış açınızı değiştirecek bir tık zor sorular çözmek istiyorum diyorsanız bu denemeleri mutlaka çözeceksiniz. Ve ondan sonrası için de Selim Hocanız sizlere bu şekilde tekli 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 soru çözümleri yapacak. Bir sürü içerikler üreteceğiz. Sen sadece sadece güzel bir zaman ayırıp buna ya akşamleyin yattığında veya böyle dolmuşta giderken, kütüphanede ders arası verdiğinde bu videoları da izleyerek farklı bakış açılarını kazanmaya devam edeceksin. Tabii ki bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olacaksınız. Selim hocanızın da bir milyona giden yolculuğunda destek olacaksınız. İçerikleri de kaçırmadan güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi farklı bir soru arkadaşlar. Bize dördüncü dereceden bir polinom fonksiyon grafiği vermiş. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu hafta, bu hafta yani bir on gün içerisinde sizin bu grafiklerdeki yorumlamalarda çok büyük sıkıntılar çektiğinizi biliyorum. Çok güzel bir çalışma yapıyorum. Üçüncü dereceden polinom fonksiyonların grafikleri acaba nasıl olur? Dördüncü dereceden polinom fonksiyonların grafikleri nasıl olur? Grafik yorumlamayı iyi öğrendiğinizde A Y T matematik çok daha kolay olacağını bildiğim için çok detaylı, çok detaylı size o grafik yorumlamaları yaptıracak, soru kaçırmanızı engelleyecek güzel bir çalışma gelecek. Onu da mutlaka yayınladığımda kaçırmayın. Şimdi bize dördüncü dereceden polinom bir fonksiyonun grafiğini vermiş ve bunun da denklemini böyle vermiş arkadaşlar. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hmm. Yani biz A'nın, B'nin, C'nin işaretini bulmaya çalışacağız. Hocam nasıl bulunur? Şimdi bu soruda A'yı bulmak kolay, C'yi bulmak da kolay ama B'yi bulmak çok kolay değil. Mantığını öğrendiğinde çok zor bir soru değil ama mantığını öğrenmediğinde buradaki B'nin işareti seni bir tık zorlayabilir. Hadi bakalım önce bir kendiniz uğraşın.
Yapabilenler hocam ben yaptım yazsınlar. Yapamayanlar da yapa-, veya yapanlar benden farklı bir yöntemle yazdı yaptıysa mutlaka yazın. Arkadaşlarınız da bunlardan faydalansın. Hadi bir detaylı bir şekilde bakalım. Şimdi fx eşittir ax üzeri dört eksi üç x kare artı bx artı c. Dördüncü dereceden bir polinom fonksiyonmuş. Bu şekilde bir grafiği var. Şimdi bir kere dördüncü dereceden polinom fonksiyonların grafikleri x eksenini dört yerde kesebilir. Bu şekilde x eksenini iki yerde kesebilir. Durumları, bir sürü durumları var. İşte o yapacağımız grafik şeylerinde bunların nasıl olduklarını size anlatacağım. Kesinlikle doğrudur diyor. Bir kere a'yı bulmak kolay. Bize verilen bir polinom fonksiyonda en büyük dereceli terimin katsayısını bulurken küçük derecelilere bir bakmayız arkadaşlar biz. Aslında bir limit hesabı yaparız. Nasıl bir limit? Mesela x'in eksi sonsuz olduğu yer şurasıdır değil mi? Buralarda bir yerdedir. X'e eksi sonsuz değerini verdiğimizde grafiğimiz böyle yukarı doğru gidiyor değil mi? Şöyle yukarı doğru gidiyor. Eksi sonsuz değerini verdiğimizde sonucumuz artı sonsuz oluyormuş. Bak en büyük dereceli de x yerlerine eksi sonsuz yazdığını düşün. Eksi sonsuzu yazdım. Dördüncü kuvvetini aldım. Bunu a ile çarptım. Sonucu ne olmuş arkadaşlar? Sonsuz bakın. Eksi sonsuz verince sonucu sonsuz olmuş. Şimdi eksi sonsuzun dördüncü kuvveti çift kuvvet olduğu için artıya dönüştürür. A çarpı sonsuzun dördüncü kuvveti olur. Sonsuzun dördüncü kuvveti de sonsuzdur. A çarpı sonsuz eşittir sonsuz olduysa A'nın işaretinin artı olduğunu bulduk. Veya şöyle de yapabilirsiniz bakın. X'in burada artı sonsuz olduğu yer var. Artı sonsuz değerini verdiğim zaman sonuçlarım nereye gidiyor? Artı sonsuza gidiyor. Bak artı sonsuz yazacağım. Dördüncü kuvvetini alacağım. Yine sonsuz yapacak. Sonsuza a ile çarpınca a çarpı sonsuz işleminin sonucu. Bak sonsuz verince sonsuz oldu. Sonsuz olabilmesi için a'nın artı olduğunu bulduk. Yani bizim burada baş katsayıyı bulma işlemimiz bir limit hesabıyla veya başka bir değer vererek de yapabilirsiniz. Mesela x'e şurada ne değerini verelim? Mesela eksi iki değerini verelim. X'e eksi iki değerini aldığımda sonuç pozitif olmuş. Küçükleri sil. X yerlerine eksi iki yaz. Eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı yaptı. on altı ile a'yı çarpmışız. Sonuç nasıl bir sayı olmuş arkadaşlar? Pozitif bir sayı olmuş. O zaman sonucun pozitif olabilmesi için a pozitiftir diyebiliriz. Değer vererek de yapabilirsiniz. Ama eksi sonsuz artı sonsuz limit değerlerinden de yola çıkabiliriz. Bir kere burası güzel. Bunu bulduk. Yani a'mızın işareti pozitif. Baş katsayı dediğimizi bulduk. Peki C. C'yi bulmak da çok kolay arkadaşlar. C'yi biz par- parabolde bile bulmayı biliyoruz. Şimdi C dediğimiz polinom fonksiyonlarının y eksenini kestiği yerdir. Yani x'e sıfır değerini veriyoruz. X'e sıfır değerini verdim, sıfır, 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 C oldu. Yani f sıfır dediğimiz C'ye eşit oldu. O zaman burası C. Bak x ekseninin üstünde olduğu için C'nin de ne olduğunu bulduk, pozitif. A ile C'miz pozitif. Peki B'yi nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar Biz değer verme işlemi yaptığımızda A'nın büyüklüğünü bilmediğimiz için, C'nin de büyüklüğünü bilmediğimiz için değer vermeyle bunu bulamayız. Peki nasıl bir yorum yaparız? İşte artık devreye türev girecek. Artanlık, azalanlık girecek, pozitiflik, negatiflik girecek. Bir sürü şey inceleyebiliriz. Hemen bu fonksiyonun geliyorum türevini inceliyorum. Aldım bu fonksiyonun türevini, f türev x. Türevini aldım, dört a x küp oldu. Türevini aldık, eksi altı x oldu. Türevini aldık, artı b yaptı. Şimdi türevle ilgili bildiğimiz bir şey var. Biz fonksiyonun türevini alıp sıfır eşitliyoruz. Ondan sonra işaret inceleme yapıyoruz. İşaret inceleme yaptığımızda fonksiyonun artan ve azalan olduğu yerleri buluyoruz. Geldim şimdi fonksiyonun türevi burada. Ne biliyorum ben? Bizim fonksiyonumuzun türevi eğer sıfırdan büyükse fx fonksiyonunun nasıl bir fonksiyon olduğunu biliyorum ben. Artan bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Eğer bu fonksiyonun türevi sıfırdan küçük olduğu yerlerde de fx fonksiyonunun nasıl bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Azalan bir fonksiyon olduğunu biliyorum. Bana ne lazım arkadaşlar? Şuradaki b lazım. Hmm, b'nin işareti lazım. Peki b türev fonksiyonun neyi arkadaşlar? Sabit değeri. Ha, sabit sayısı. O zaman ben f türev sıfırı hesapladığımda sonucu neye eşit? B'ye eşit. Bak sıfır yazdım. sıfır oldu, sıfır oldu. F türev sıfır B'ye eşit. Peki f türev sıfır dediğimiz pozitif mi negatif mi? Ne dedik yukarıda? Bizim türevimiz sıfırdan büyük olduğu yerlerde fx artan, türevin sıfırdan küçük olduğu yerlerde fx azalan. O zaman tersten de gidebiliriz. Fx'in artan olduğu aralıklarda birinci türevimiz sıfırdan küçük. Fx'in azalan olduğu aralıklarda sıfırdan büyük, şurada yanlış söyledim pardon. Azalan olduğu aralıklarda birinci türevimiz sıfırdan küçük. O zaman ben birinci türevin sıfır değerine bakacağım. Şimdi sıfır için birinci türev. Bak x'in sıfır olduğu yer burada. Birinci türev demek eğim demekti. Yani tam şurada sıfırda fx fonksiyonuna çizilen teğetin eğimi lazım. Veya bu fonksiyon tam x'in sıfır olduğu yerde azalan olduğu için, bak x'in sıfır olduğu yerde fx fonksiyonu azalan olduğu için f türev sıfırın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Bak ne dedik? Azalansa birinci türev sıfırdan küçük. Bakın tam x'in sıfır olduğu yerde fonksiyonum azalan mı? Veya teğetin eğimi geniş açı olduğu için, eğimi negatif olduğu için oradan da yorum yapabiliyoruz. O zaman f türev sıfır dediğimiz sıfırdan küçük, f türev sıfır dediğimiz b'ye eşitti. B dediğimizin sıfırdan küçük olduğunu bulduk, negatif. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. A'nın artı B'nin artı C'nin eksi olduğunu bulduk. Çarpımlarımız sıfırdan küçük olmuş oldu.
Çok güzel bir soru. Böyle ekstra yorum yapmamız gereken sorularda türev bilgisini çok güzel bir şekilde kullanırız. Haydi bakalım bundan sonraki sorumuz hangi konudan olsun yazın. Sizlerin isteklerine göre farklı farklı böyle farklı bakış açıları kazandıracak soru serimize devam edeceğiz. Abone ol, güzelce bunları kaçırma. Haydi bakalım son güne kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne dedi Selim hocanız? Bırakmak yok, pes etmek yok, çalışmaya devam.